P&G başarılı spor hikayelerini sunar.
Podcast Dinle'de P&G ile başarılı spor hikayelerine tekrardan hoş geldiniz. Ben Onur Yıldız.
Ben Koray Baloğlu.
Bugün bir kadın sporcumuzu, şampiyon tekvandocu Hatice Kübra İlgün'ü sizlere anlatacağız.
Ve Avrupa şampiyonu Hatice Kübra İlgün. Sporcumuzu tebrik ediyoruz. 15-9'luk skorla rakibi Patricia Adamkiewicz'i mağlup etmeyi başarıyor Hatice Kübra İlgün. Avrupa şampiyonu oluyor. Altın madalya Hatice Kübra İlgün'ün.
Yine gerçekten çok ilginç bir başarı hikayesi var. Kariyerinin önemli dönüm noktaları var, değil mi Koray?
Evet, Hatice Kübra İlgün de yine zorluklarla mücadele edip dişiyle tırnağıyla kazıyarak üst seviyede başarılar yakalamış bir sporcumuz. Bir kadın sporcumuz. O da ayrıca pozitif ayrımcılığımızı da yapalım. <laughs> Her zaman olduğu gibi kızlara, kız çocuklarına, gençlere örnek oluyor.
Aynen.
Hatice Kübra İlgün'ü anlatacağız bugün.
Orta halli bir ailenin kızı, Kars'ta devlet memuru olan babasının 1999 yılında Bursa'ya tayini çıkıyor ve ondan sonra başlıyor Hatice Kübra'nın macerası. 93 doğumlu ve kariyerini aslında Bursa'ya borçlu diyebiliriz. Çünkü orada okulda seçmeler yapılıyor ve 150 sporcu arasında bu seçmelere girip kazanıyor. Ve diyor ki o dönemde çocukken biraz zayıftım ama bacaklarım uzundu. Sanırım bunun avantajını yaşadım diyor ve Bursa'da tekvando macerası bir seçmeyle okulda başlıyor.
12 yaşında ve tamamen tesadüf olarak söylüyor bunu Hatice Kübra İlgün tekvandoya başlamasını. Hatta yani beden eğitimi öğretmeni az önce senin söylediğin fiziksel özelliklerinden dolayı tekvandoya çağırıyor. Giderken tekvandonun ne olduğunu bilmiyor. Yani <laughs> spora dair de bir fikri yok. Sadece fiziksel özelliklerinden dolayı gidiyor ama şöyle bir şey varmış. Mahallede çocukken erkeklerle kavga etmeyi çok seviyormuş. Sanırım bu yüzden ilgimi çekti diyor.
Ha. Tecrübeli yani o konuda.
Evet. <laughs> İlk başta ailesi dışında, yani annesi babası dışında tüm akrabaları ve çevresindekiler şey diyor. Ya sen kız çocuğusun, git evinde otur, ne işin var tekvandoyla, kavgayla, dövüşle gibi bir yorumlar geliyor. Ama tabii ilerleyen zamandaki son dönemlerde herkes duymuştur ismini. Başarılar gelince bu sefer o söylemler bitiyor Onur.
Tabii.
Ve başarılı oldukça Bunu diyen aileler bu kez ne yapıyorlarmış biliyor musun? Hatice ile biz onu birebir de konuşmuştuk. Bu arada tanıyorum ben kendisini de şahsen. Bak Hatice ablam da yapıyor. Örnek modele gelmiş ve aileler artık spora yönlendirmeye başlamışlar.
Ha. Güzel. Tabii şimdi erkek sporunda ne işim var cümlesini çok duymuş o yıllarda. Ama dediğin gibi yani başarılı oldukça bu sefer rüzgar tersine dönüyor. Şimdi çıktığı ilk müsabakada Bursa ikincisi oluyor ve aslında orada büyük başarıların geleceğinin habercisi diyebiliriz. Bu olay ilk müsabakada daha Bursa ikincisi olmak çok çok önemli. Ama zaman zaman bazı vurguladığımız sporculardaki gibi onun da ilk başladığı zamanlar maddi sıkıntılar nedeniyle yaşadığı problemler var. Hatta bir röportajında şunu anlatıyor. Kurban Bayramı'nda etrafımdan derileri topladım. Onları satarak kendime yol parası yaptım. Çünkü müsabakalara katılmak için bir maddiyat da gerekiyor. Gitmek, gelmek, kalmak vesaire, bunlar için de para gerekiyor.
Evet.
Hani bu kadar tutkuyla bu işi yapacağını o zorlukları atlatarak belli etmiş aslında Hatice Kübra.
Ya belki burada çok fazla sporcu anlatıyoruz seninle. Belki bu ekonomik zorluklar ayrı bir motivasyon konusu oluyor mudur?
Olabilir. Ramil Guliyev'i hatırlıyorum. İşte Arjantinli kaleci Martinez'i hatırlıyorum.
Değil mi?
Neler neler yaşamışlar. Belki de bu yaşadıkları dediğin gibi onları daha bir hayata tutuyor ve daha motive ediyor bu tür başarılar için.
Evet. Olabilir dediğimiz gibi. Kadın sporcuların yaşadığı dezavantajlar var ve tekvando sporu da bunlardan birisi. Az önce bahsettik, ilk başladığında sen kızsın ne işin var tekvandoyla deniliyordu. Erkeklerin yaptığı bir spor olarak bilinmesi nedeniyle ilk başlarda farklı bir algıyla karşılaşıyor Hatice Kübra İlgün ve bu eleştiriler çok fazla yapılıyor dedik. Sadece bununla ilgili de değil tabii ki, başka ne gibi zorlukları var? Birazdan başarılarından bahsedeceğiz ama mesela her gün çift antrenman yapmak, işte kamplar, gidiyorsun bir hafta yoksun, 10 gün yoksun, ailenden uzaksın, sakatlıklar ve psikolojik sıkıntılar, bu dönemde yaşadığın işte sakatlık sürecindeki psikolojik sıkıntılar ve aileden uzak kalma gibi pek çok zorluk var diyor.
Hı hı.
Yani hayatındaki spora dair zorlukları bunları sayıyor ve çok fazla buna benzer cümle burada biz paylaştık dinleyenlerle.
Hı hı.
5 yıllık çalışmamın karşılığını 6 dakikada sergilemek zorundayım ki başarılı olabileyim diyor.
Aynen.
Bu hemen hemen tüm sporcuların söylediği omuzdaki en büyük yük galiba.
Kesinlikle. Bunun daha önce birçok işte jimnastikçi sporcularımız söylemişti. İşte oradaki 50-55 saniye, belki 15 yıl çalışıyorsun ama evet.
İbrahim Çolak, Busenaz Sürmeneli, hepsinde duyduk buna benzer.
Aynen. Yani ringdeki 3 dakika, işte Kutlu Beygir'deki 50 saniye, 15 yılın emeğini yani ya size kazandırıyor ya da hayal kırıklığıyla Hepsini ortadan kaldırıyor.
Evet.
Şimdi daha 24 yaşında 2017 yılında Dünya Şampiyonası'nda gümüş madalya kazanıyor. Bu gerçekten çok önemli. 2017'de bu başarıyı elde ediyor. Başarılarına da ufak ufak geçelim istersen.
Evet.
Yine ekstra notlar oldukça ekleriz. 2019 yılında Rusya'nın Moskova kentinde Grand Prix finalinde yine gümüş madalya kazanıyor. Şimdi bunu anlatırken şu dikkatimi çekti. Bir müddet altın madalyaya kadar çok kolay uzanamıyor. Ama ondan sonra başarılar geliyor. Bulgaristan'ın başkenti Sofya'da düzenlenen 2021 Avrupa Tekvando Şampiyonası'nda 57 kiloda yine gümüş madalya sahibi oluyor. Bu arada hep aynı kategoride, hep 57 kiloda mücadele ediyor. Bunu da bir röportajında vurgulamıştı. Benim için en iyi kategori o, özellikle o kiloda kalıp mücadele etmeyi tercih ettim diyor. Ve sonrasında o döneme kadarki en büyük başarısı sporda, bu tür amatör sporlarda en büyük başarı neresidir? Olimpiyat.
Olimpiyat.
Olimpiyatlarda 2020 Tokyo Olimpiyat Oyunlarında 57 kiloda Hatice Kübra İlgün bronz madalya alıyor ve olimpiyat üçüncüsü oluyor. Bu saydığımız olaylar içinde aslında en büyük madalyası da bu diyebiliriz.
Evet.
Sonrasında da bildiğin gibi Avrupa Şampiyonluğu geliyor. İstersen onu da sen vurgula.
2022'de Manchester'da düzenlenen Avrupa Şampiyonası'nda altın madalya alıyor. Yine Avrupa Şampiyonası'na dair daha önce 2021'de ve 2018'de gümüş madalya dereceleri var. Dünya Şampiyonası 2022 yılında Guadalajara'daki şampiyonada bronz madalyası var. Dünya Grand Prix'lerinde altın madalyaları var. Yine Akdeniz Oyunları'nda 2022 yılında bir altın madalyası mevcut. Dünya Üniversite Oyunları 2017'de zaten altın madalyası var ama 2019'daki bronz madalya herhalde onun içinde en de 2020'deki, özür diliyorum, Tokyo'daki en değerli madalyadır.
Hı hı.
Olimpiyatlarla ilgili yani şimdi pek çok müsabakaya çıkmış bir sporcuya sorulduğunda herhalde artık deneyim, heyecan filan bunları atlattığını söyler ama olimpiyatlarla ilgili şöyle bir şey var. Altın almak için bir kere kesinlikle gittiğini söylüyor zaten ama o kadar heyecanlanmış ki ve o dönem pandemi dönemiydi, hatırlarsın, seyirci yoktu olimpiyat oyunlarında.
Evet.
Favorilerden birisiydim diyor. Ama daha önce hiç hayatımda böyle bir heyecan, stres yaşamadım.
Hmm.
Seyircisiz olmasına rağmen ayaklarım titriyordu ve içinden devamlı kendi kendisine telkin ediyormuş Hatice Kübra İlgün ve Hatice iyisin, buraya geldiysen madalyayla da dönmen gerek diye kendisini telkin ederek bu şekilde yarışmış, bronz madalyayla aldı. Aslında hedefi tabii ki Türk bayrağını dalgalandırmak, altın madalya almaktı ama işler bazen istenildiği gibi olmuyor.
Paris'te alacak inşallah.
İnşallah. Bronz aldıktan sonra da o yüzden, yani altın madalya hayaliyle gittiği için hıçkıra hıçkıra ağladım diyor. Yani bir mutluluk gözyaşı değil, altın için gelmiştim. Üçüncülük bana yetmedi ağlaması ki bu hırs ona bence altını yeniden getirecektir.
İşte sonrasında altın madalya aldığı Avrupa Şampiyonası'nı görünce benim aklıma şu geldi. Kendisi gibi genç kadınlar için en büyük tavsiyesi pes etmemekmiş Hatice Kübra İlgün'ün. İşte pes etmiyor, pes etmiyor, bronz, gümüş derken bir şekilde altın madalyaya ulaşıyor ve biz kadınlar çok güçlüyüz Cümlesi de hem kendisine çok söylediği bir cümle hem de etrafındaki kadınlara söylediği bir cümle. Bu da herhalde Hatice Kübra İlgün'den çok güzel bir mesaj diyebiliriz kamuoyuna ve özellikle kadınlara.
Evet, o zaten bitmek bilmez hırsının sebeplerinden birisi o. Bir de çok kısa şeye değinmek istiyorum. 2009 yılında babasını kaybediyor. Tam Avrupa Gençler Şampiyonası'ndan döndükten 2 gün sonra babası hep kendisini motive ediyor sporculuk hayatında. Hatta işte 2008 yılında Servet Tazegül vardı, hatırlarsın, o dönem çok başarılılardı.
Hı hı.
Onları izlerken hep kızına diyormuş ki bak inanıyorum olimpiyatlarda sen de olacaksın diye motive ediyormuş. O da babasına da bu sözü vermiş, olimpiyatlarda olacağım bir gün diye ve o göremedi ama ben hissettiğini biliyorum. Bitti dediğim anda yeri geldi, babam için ayağa kalktım. Gücüme güç kattı ve bu madalya ona armağan olsun diyor Hatice.
Hı hı.
Hakikaten bu da ayrı bir motivasyon unsuru onun için. Babasına da rahmet dileyelim bir kez daha.
Evet, yani bunu söyledin ve açıkçası hakikaten bayağı içim burkuldu. Ama tabii hayat bu. Ne kadar başarılı olsanız da işte bazı zorlukların mental olarak, fiziksel olarak bazı zorlukların üstesinden gelmek zorundasınız ki bir yerlere gelesiniz.
Evet.
Hatice Kübra İlgün'ü anlattık. Koray, var mı ekleyeceğim bir şey?
Yok, teşekkür ediyorum. Umarım dinleyenler de keyif almıştır. Biz Hatice'ye başarılar dileyelim.
Ben de kendisine başarılar diliyorum ve P&G ile başarılı spor hikayelerinde bir başka hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
P&G başarılı spor hikayelerini sundu.